Bunlar doğaçlama mı?
Neler çekmişiz neler.
Yani <laughs> var, çok var aralarda ya.
Doğaçlama mı bunlar? Ha? Var değil mi?
Dayanamıyoruz yani.
Çok çok var.
Var çünkü ben eğer sizin mimiğinizi sizi biliyorsam doğaçlama var yani. Evet. Allah herkese böyle dizi nasip etsin. Biraz kendini oynuyorsun yani. Dünyanın en rahat işi. Zor işi aslında. Biraz kendini oynamak en zor işi. Öz, e, Elif Çalışkan sormuş. Özge Özpirinçci'ye soruyorum. Neden sevgilin yok? Onu geçtim. Beyaz senin neden sevgilin yok? Bunları da geçtim. Benim neden sevgilim yok? <laughs> Elif Çalışkan.
Sorgulamayacaksın Elif.
Evet. <laughs> Sorgulamayacağım gerçekten. Özge'nin alnındaki izin sebebi ne? Süreyya Pektaş.
Oo.
Var mı?
Buran da var alnındayız bu arada. Belki odur sebebi dizinin.
Kim? Aa senin de var.
Onun yatay, benim dikey böyle.
Evet.
Öyle audition cast yaptılar.
Aynı taşa ikiniz ayrı yerlerden mi?
Böyle yan yana gelince <laughs> gezegenleri sıralıyoruz.
Çocukluk izi mi?
Tabii iki yaşında oldu.
Çocukluktan kaldı.
Evet.
Kalorifer izi. Çok anlattım bunu aslında.
Evet.
Yaralı, evet ben biliyorum da bilmeyene yaralı bir yara izi kadınlara falan bir çekici geliyor.
Kafa yer izi.
Teşekkürler.
Vallahi gerçek. Kadınlar falan bir açık konuş kızlar erkekte bir yara izi falan sevmiyor musunuz?
Güzel olur. Aa niye?
Kimse sevmiyormuş.
E niye canım?
Nasıl hayır kardeşim, beş sene önceye kadar seviyordunuz biz bunu. <laughs> Herkes öyle diyordu bize, yara izi çok güzel duruyor falan diye. Ben bir keresinde uhuyla yapmıştım böyle. <laughs> Derime yaralı görüneyim diye. Özge Hanım da e, Emine Ayşe sormuş. Özge Hanım da akşam susadığında başucundaki bardaktaki bardakta su bulamayınca üşenip su içmeden geri yatıyor mu?
<gasps> Yok hayır. Kesinlikle kalkar o suyu içerim yani.
Bulursun suyu içer.
Bulurum.
Peki. Özge Özpirinçci soy isminin ünsüz benzeşmesi kuralına uymadığını, soy isminde hata olduğunu biliyor mu?
Ay evet.
Çok merak ettim. Abdullah Demir.
Biliyorum. <laughs> Ama yapacak bir şey yok.
Özge Özpirinçci.
Pirinçci. Nüfus memuru herhalde.
Bunu Ulu bilir. Aramızda edebiyat, Türkçe iyi olan var mı? Var mı? Özge Özpirinçci olması lazım değil mi?
Var orada.
Evet.
Bir dakika, vereyim mikrofonu ona söyle.
Ha ben de öğreneyim. Niye?
Mikrofonu veriyorum, herkes duysun diyor.
Evet, tamam.
Mikrofonu veriyorum diyorum, ben de öğreneyim niye diyor. Allah, evet.
Bu görmek istedim.
Söyleyeyim mi?
Evet, dinliyorum.
Özge Özpirinçci.
Bruce. Niye? Ama Çift Haseki Paşa...
Yani... <laughs>
Bir dakika ya.
Şimdi öyle.
Şüphe.
Ama daha hazırlık okuyorum.
<laughs>
Tamam. Oraya çok...
Sadece, sadece, sadece hatalı olduğunu biliyor. Niye diyorsun onu bilmiyorum. Ona da, neden? Peki hangi okuldasın?
Boğaziçi.
Boğaziçi'nde. Pardon özür dilerim ya. Gerçekten. Gerçekten özür dilerim. Evet peki. Doğrusu Özge Özpirinçci.
Pirinç.
G.
Niye?
Ben de hazırlık okuyorum. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.